Günaydın dostlarım. Günaydın dostlarım. Günaydın dostlarım. Ve bir kez daha günaydın dostlarım. Bu bir haftalık videodur ve sizler de videoma hoş geldiniz. Bu hafta Batuzai bir hafta boyunca evde kalmayı planlıyor. Biliyorsunuz ki 3 haftalık bir üniversite tatilimiz var ve ben de bu süreçte bilinçli olup dışarıda arkadaşlarımla buluşmak yerine evde biraz da kendime zaman ayırmak istiyorum. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız, kendinizi ve dışarıdakileri de korumak istiyorsanız bence siz de evde kalmalısınız ve biraz da kendinize vakit ayırmalısınız. Ben evde kaldığımda neler yapıyorum, neler yapabiliriz? Sizlere de biraz yol göstermiş olur diye düşündüm bu videom. Zaten evde sıkılınca yapılan şeylerden birisi de YouTube izlemek. Hem de videomu izleyip zaman geçirirsiniz diye düşündüm. Planım böyle. Bu arada unutmadan hemen pencereyi açıp geliyorum. Çünkü evlerimizi günde 1 ya da 2 saat falan böyle havalandırmamız gerekiyor ki böyle hani ev en güvenli yer ama oraya da biraz böyle hava sirkülasyonuyla havalandırmamız gerekiyor. Bakın daha videonun ilk dakikalarında hayat kurtaran bir trik söyledim sizlere. Bu video çok işinize yarayacak. Hadi devam edin. Şu an 16 Mart saat 12:30. Ben yeni uyanmış bulunmaktayım. Okul yok, biraz da bunu değerlendirelim. Şimdi de aşağıya inip kendime kahvaltı hazırlayacağım. Normalde ben evde tek başımayken kahvaltı yapmam, abur cubur yerim. Ama şu an vlog çektiğim için en cool'undan bir kahvaltı yapacağım dostlarım. Haydi o zaman gidelim. Dostlarım ilk önce böyle uzun uzun çok güzel bir kahvaltı yapalım diye düşündüm. Bunun için ilk önce bir yulaf lapası yapacağım kendime. Çünkü hem yapması çok basit hem de tadı güzel oluyor. Kendime kahve hazırlayacağım. Yeni BİM'den bir kahve makinesi aldım 100 liraya ve aşırı mutlu etti beni. Hadi o zaman ilk önce malzemelere geçelim. Eti lif lif yulaf, hayvansal kaynaklı süt, Starbucks Guatemala kahve, tabii ki her kahvaltımın vazgeçilmezi Alpro badem sütü ve bir miktar pudra şekeri yazdığına bakmayın, bu bir tarçın. Ay döküldü. Hazırız. Şimdi yulafımı hazırlayacağım. Ben yulaflarımı tereyağıyla yapıyorum çünkü ekstra bir tat verdiğini düşünüyorum. Küçücük bir tereyağını ekliyorum ilk önce. Tabii ki önce altını açmam gerekiyor. O erirken içine de 2 çay bardağı yulaf, 2 çay bardağı da süt ekleyeceğim.
Şimdi kahvem de hazır. Kahvem içine biraz badem sütü kaynatıp üstüne ekleyeceğim. Bu arada hep badem sütü içiyorum dedim ya, külliyen yalandı. Dün üşenmedim, bunun için Migros'a gittim. Badem sütü aldım. Ne kadar bilmiyorum, etiketine bakmadan alışveriş yaptığım için ben fiyatına bakma fırsatına erişemedim. Ama olsun, kahveyle nasıl olduğunu denemek istiyorum. O yüzden umarım güzel olur ki verdiğim paraya değer. Ağlamam burada 9,5 lira verdim diye. Tadı bence bayağı güzel. Şimdi kahvaltımı bitirdim ve dişlerimi fırçalamaya geçmeden önce sizlerle birkaç küçük şey konuşmak istiyorum. Ve hepsi de koronavirüsle alakalı açıkçası. Okey, ben size şu an tüm net bilgileri verebilecek doğru insan değilim ama benim de bildiğim ve düşündüğüm bazı şeyler var. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen gün New York Times'ın bir çalışması ortaya çıktı ve koronavirüse yakalanma olasılığı en yüksek çıkan meslek diş hekimliği. Neredeyse %100'e yakın bir meslek. Ve siz de eğer çok acil bir diş ağrını, sizi zorlayan bir şey yoksa diş hastanelerine ya da normal hastanelere gitmemeye, kalabalık yerlere girmemeye bence özen gösterin. Zorunlu kalmadıkça dışarı çıkmayın. Lütfen beni yanlış anlamayın bu noktada ama dikkat etmemiz gereken o kadar çok şey var ki siz de bu noktalara lütfen dikkat edin. Daha önceki videolarımdan da bileceğiniz gibi ben diş ve cilt bakımıma çok fazla önem veren birisiyim. Koronavirüs olmadan önce de kişisel bakıma önem veriyordum. Şu anda yine aynı şekilde günde 2 kez dişlerimi fırçalıyorum ve yine 2 kez yaklaşık 7 ya da 8 adımlık bir cilt bakım rutini uyguluyorum. Burada amacım sizlere kullandığım ürünleri tanıtmak değil ama yine de bir fikir sahibi olmanız için onları kısa kısa sizlere göstereceğim. O zaman başlıyorum. Çok uzatmadan cilt bakımıma geçiyorum. Ve şu an tüm anlattıklarımın ötesinde ilk önce sakallarımı keserek başlayacağım. Şu an ilk defa kendi sakallarımı keseceğim. Normalde hep berberde, kuaförde falan kestiriyordum. Bu benim için ilk olacak ve bunu sizle birlikte yapacağım şu anda. Bunun için de bu Philips'in All-in-One Trimmer ne denir? Tıraş aletini kullanacağım. Öyle mi deniyordu bunlar? Öyle deniyordu bence. Bence ilk yapışıma göre gayet güzel olmuş gibi geldi bana. Bakayım bir saniye. Bence olmuş. Babyface Batuza'ya geri döndü. Bunu bitirdim. Ama bir dahakine üstsüz yapacağım. Büyük ihtimalle üstümden bugün full kıl dökülecek yerlere. Onları temizlemekle uğraşacağım. Her neyse. Bu gerçekten burnumdaki aknelere de çok iyi geldiği için bunu kullanmayı çok seviyorum.
İkinci aşamamızda peeling. Peelingi haftada 2 kere yapıyorum ben ve daha 1-2 gün önce yaptığım için bugün yapmayacağım cildime zarar vermemek için. Bu Sephora'nın peeling etkili stick maskesini kullanıyorum bilginize. Üçüncü aşamamızda tonik. Yine bu Ziaja'nın toniğini kullanıyorum. Gerçekten aşırı güzel bir tonik bence. Bir sonraki aşamamda yüzüme serum sürmek. Ben bunun içinde bu Frudia'nın, ah tam YouTuber oldum artık, YouTuber gibi gösteriyorum. Bu Frudia'nın narlı serumunu kullanıyorum. Yani dışarı çıkmadığımızda yapılabilecek bir şey de cilt bakımı. Eğer sivilcelere iyi gelen cilt bakım ürünleri biliyorsanız yorumlara bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yves Rocher'in bu nemlendirici kremini kullanıyorum. Bu arada bu tester'ı denemek için kullanıyorum şu anda ama aşırı beğendim. Hem çok kolay emiliyor cilt tarafından hem de aşırı nemlendirici bir ürün. Bakın 2 saniyede cilt tarafından emiliyor. Hadi artık Yves Rocher bana sponsor olsun. Bu nemlendirme aşaması bittikten sonra da sıra göz çevremizi nemlendirmeye geliyor. Ziaja'nın Anti-Wrinkle Eye Cream'ini kullanıyorum. Bu maydanoz özlü bir zımbırtıydı galiba.
Paralar boşa gitmesin.
Benim de cilt bakım rutinim bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olacak şeyler önerebilmişimdir. Haydi şimdi banyodan çıkalım ve neler yapabiliriz onlara bir göz atalım. Hemen başlamadan böyle sıkıyorum biraz. Şimdi şöyle ki bu videomun şu şekilde ilerlemesini istiyorum. Evdeyken dışarı çıkmadan zamanımızı nasıl, neler yaparak geçirebiliriz? Bu yüzden size bazı şeyler önereceğim. İlk önereceğim şey tabii ki herkesin önereceği gibi kitap okumak. 3 haftalık bir tatildeyiz ve ben bunun için kendime 6 tane kitap belirledim. Onlardan bahsedeceğim. Biliyorum kötü bir sebepten dolayı dışarı çıkmıyoruz ya da çıkamıyoruz. Ama 3 haftalık tatilde kendimizi geliştirebileceğimizi düşünüyorum. Kendimizle biraz vakit geçirmek bize de iyi gelecektir. Kendimizi dinlendirecektir diye düşünüyorum. İlki Pegasus Yayınları'nın yayınlamış olduğu Müthiş Bir Şey kitabı. Bu kitabın konusu şu an bulunduğumuz durumla çok alakalı gerçekten. Amerika'nın çok bilinmeyen isimsiz bir yerinde yaklaşık 7-8 kişi pasaport ve vize ofisinde kapalı kalıyor. Depremden dolayı dışarı çıkamıyorlar ve bu ofis bir yerden su almaya başlıyor ve içerideki kişilerin zamanları giderek azalmaya başlıyor. İçlerinden bir öğrenci de diyor ki muhtemelen buradan artık kurtulamayacağız. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Herkes şu ana kadar hayatında yaşamış olduğu ama kimseye söylemediği, hayatında müthiş bir şey dediği bir olayı anlatsın. Bu sayede de herkes içindekileri dökmeye başlıyor. Aşk, siyaset, cinsellik, her konuda birbirlerine bir şeyler anlatmaya başlıyorlar. İkinci belirlediğim kitap da yine Pegasus Yayınlarından Sarı Dünya kitabı. Bu kitabın yazarı Albert Espinosa. Bir bacağını, bir akciğerini ve karaciğerini kaybetmiş bir yazar. Kanser geçirmiş bir zaman ve kanser hastalığını atlatmış. Bu yüzden ben böyle kişilerden, belli şeyleri yaşamış kişilerden Bazı kişisel gelişim kitapları okumayı çok seviyorum. Hani hayatta görmediğimiz pencereler açıyor bize, yeni kapılar, yeni düşünme olanakları sunuyor. Bu yüzden bunu okuyacağım. Dün de bu yazarın Gel dersen her şeyi bırakıp gelirim, yeter ki gel de kitabını bitirdim. Bu kitabın içini gerçekten fosforlamadığım yer kalmadı neredeyse. Bu da muazzam bir kitaptı. Üçüncü kitabımda Uyuyamayanlar. Bir yer var. Burada da hiçbir insan uzun bir süredir uyuyamıyor ve bundan dolayı yaşadığı olaylar anlatılıyor. Neden bu kadar karamsar kitaplar seçmişim bilmiyorum ama insomnia hastalığıyla alakalı bir kitap bu da. Dördüncü kitabım çok ince bir kitap. İthaki Yayınları'nın bilim kurgu klasiklerinden Uzaktan Kumandalı Kız kitabı. Diğeri de Stefan Zweig'ın Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor kitabı. Biliyorsunuz İş Bankası Yayınları'nın klasikleri vazgeçilmezim. Son kitabımda Ursula Le Guin'in Vahşi Kızlar kitabı. Bu da bir bilim kurgu kitabı. Ursula Le Guin'i çok merak ediyorum çünkü aşırı övülen bir yazar. Geçen yıl hatta kaybettik onu. Bu yüzden onunla da artık tanışmama vaktinin geldiğini düşündüm. Bunu okuyacağım. Dediğim gibi kendime şu şekilde 6 tane kitap belirledim. Ve tabii ki olmazsa olmazı Netflix'ten chill yapacağım biraz da. Dizi, film izleyeceğim. Ben şu aralar Friends izliyorum. Bu Türkiye'nin Netflix'inde yok tabii ki. beIN Connect'ten izliyorum. Friends'i ben hala bitiremedim. En aşık olduğum dizilerden birisi ve 8. sezondayım. Ama 10 sezon olduğunu bildiğim için artık bilmiyorum, bitiresim gelmiyor diziyi. Hani yavaş yavaş tadını çıkara çıkara izlemek istiyorum açıkçası. Onu izleyeceğim. Ve bence böyle zamanlarda izleyebileceğiniz en güzel diziler sitcomlar. 20-25 dakikalık sizi sıkmayan eğlenceli diziler. Bu noktada sizlere önerebileceğim diziler Netflix'te Unbreakable Kimmy Schmidt adlı bir dizi var. Aşırı eğlenceli ve aşırı absürt bir komedi. Ona bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. İzlerken gerçekten çok eğleneceksinizdir. Büyük ihtimalle bu diziyi hepiniz biliyorsunuz ama Brooklyn Nine-Nine'a kesinlikle bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Aşırı komik bir dizi. Ve şu aralar ben Hot in Cleveland'da izliyorum. Bir aralar E2'de çıkıyordu benim çocukluk zamanlarımda. O zaman görüp çok güldüğümü hatırlıyorum. O yüzden bir kere daha izlemek istedim. O da gerçekten gayet komik bir dizi. Şimdi sizlere birkaç şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra kitap okumaya başlayacağım. Ve biraz önce düşündüm, düşündüm, dedim ki evdeyken bu süreçte daha başka ne yapabiliriz? Aklıma tabii ki de online alışveriş geldi. Online alışveriş ben hayatımın her evresinde gerçekten yapıyorum ve hani hayatımın en sevdiğim aktivitelerinden birisi. Şu aralar AVM'lere gitmek gerçekten büyük alıklık olur. O yüzden de düşündüm ki hem böyle Trendyol'da, Zara'da, orada burada telefonla biraz vakit geçirmiş oluruz. Hem de beğendiklerimizi alırken, beklerken bir şeylerle meşgul olmuş oluruz diye düşündüm. Ama bu arada bence bunun da çok önemli bir detayı var. Size gelen kargoları evin dışında açın. Çünkü o kargolar bence şu dünyadaki en kirli, en oraya buraya atılan şeylerinden birisi. Aklıma şey geldi. Korona orana burana diye bir mesaj var. <laughs> Her neyse. En oraya buraya atılan şey olduğu için dikkat edin ona da. Hani son 15-20 günde aldığım şeylerden bahsedeceğim şimdi de sizlere fikir olması açısından. Şu an biliyorum kimsenin umurunda değil bu neler aldığım ama olsun, vakit geçirmiş olalım diye düşünüyorum.
Bunlara bayıldım açıkçası. Bunları Instagram'da da paylaşmıştım. Ben Converse aldım. İlk baktığımda bu ayakkabılara Türkiye'ye gelmemişti ama sonra baktım ki Türkiye'ye gelmiş. Bu ayakkabılar 430 lira sanırım. Biliyorum bence çok pahalılar ama olsun, yağmursuz günlerde yazın böyle kısa pantolonlarla çok güzel olacağını düşünüyorum. Uzun beyaz old school çoraplar oluyor ya, onlarla aşırı güzel olacak bence bu. Şans verebilirsiniz yani. Biliyorsunuz ki geçen hafta büyük bir Trendyol indirimi vardı. Oradan da tabii ki bir şey almazsam olmazdı. Şu hırkayı aldım. Şu aralar bahar havaları var. Dışarı çıkamasak da ufak ufak bir şeyler almaya çıktığımda beyaz tişörtün üstüne jeanlerle birlikte bunu çok güzel kombinleyeceğimi düşünüyorum. Ve zaten 22 lira 49 kuruşa falan aldım bunu. Ve çok uzun süre önce aldım. Yaklaşık 2,5-3 hafta önce aldığım bir şeyler var. Onları da göstereyim. O zamanlar koronavirüs yoktu ve AVM'lere ya da dışarı rahatça çıkabiliyorduk. Koton'dan bu şekilde bol paçalı. Ben dar skinny pantolonlara nefret ediyorum. Çünkü dışarıda birisi skinny pantolon giydiğinde bile böyle canı acıyor, canı acıyor falan diye dolaşıyorum. Bunu 70 liraya almıştım ve rengi çok güzel. Koyu renk pantolonları çok seviyorum. Mesela bunu bakın bununla kombinleyebilirim. Bir öneri. Ve onun üstüne de böyle basic bir tişört aldım. Bu basic ama yakası böyle farklı gördüğünüz gibi. Normal bu şekilde ince gelmiyor. Daha böyle kalın geliyor ve o yüzden daha cool gösteriyor bence. Bu da 25 liraydı. Öyle bakmak isterseniz Koton'un internet sitesine bakabilirsiniz. Gerçekten online alışveriş bence en kafa dağıtıcı şeylerden birisi. Ve kargo beklerken aa ne zaman gelecek, gelsin artık falan, bu şekilde zaman geçirebilirsiniz. Öyle ben şimdi kitap okumaya gideceğim. Hadi bol bol kitap okuyalım. Şimdi biraz okumaya ara verdim ama şunu fark ettim ki ben ne zamandır okulda okul yüzünden kitap okumuyordum. Şimdi battaniyemi aldım, böyle sarıldım ona ve kitap okumaya devam ettim. Gerçekten yapmayı en çok özlediğim aktivitelerden biriymiş bu. Ve şu an bunu yapabiliyor olmak beni mutlu ediyor. Anlatmaya çalıştığım da buydu zaten. Hani normal hayatımıza uzaklaştığımız aktiviteleri şimdi yaparsak çok güzel oluyor. Eğleniyoruz. Yani vakit geçiyor bir şekilde. Hani kaliteli vakit geçirmek de önemli ya bir noktada. Öyle. Ve evin her noktasında, her açısında video çekmeye çalışıyorum şu an. Hani hep aynı duvar, aynı yer olmasın diye. Kısaca bir ev turu falan mı yaptırdım acaba şu an farkında olmadan? Olabilir mi? Evin içi de o kadar sıcak ki şu an battaniye attım diye ölüyorum biraz. <laughs> Dostlarım, ikinci günden günaydın. Saat 1 olmuş ve ben daha yeni uyanabildim. Bu evde izole olunca biraz uyku düzenim yerle bir oldu ama olsun, uyumaya aşığım. O yüzden mutlu bir uyanış oldu. Kendime şimdi kahvaltı değil öğle yemeği hazırlayacağım. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra küçük bir duş alırım diye düşünüyorum. Daha sonra da tüm günümü ders çalışmaya ayıracağım. Her ne kadar ne olursa olsun, olaylar olsa da 3 hafta sonra tatiller bitince sınavlarımız, vizelerimiz bizi bekliyor olacak. O yüzden ders çalışmaya devam etmem gerekiyor. Ona da bugün başlayacağım. Tabii ki yine de hep benimle olacaksınız. Şimdi yemeğimi yedim, kahvemi içtim, güzelce televizyon izleyerek dinlendim. Sıra geldi duş almaya. Şimdi çok gereksiz detaylara boğacağım size. Ne kullanıyorum onları göstereceğim. Bu Yves Rocher'den aldığım yağlı saçlar için arındırıcı yıkama öncesi saç maskesi adlı bu zımbırtıyı kullanıyorum. Bunu haftada 2 kere kullanıyorum ve saçlarım yağdan arınıyor vaatlerine göre. Şampuan olarak da bu Yves Rocher'in yine kepek önleyici şampuanını kullanıyorum. Ben çünkü bir ara kepek tedavisi gördüm doktordan. Bir şampuan kullandım. Onun arkasından bunu kullanmamın işime yarayacağını düşündüm. Bunları aldım. Bu 36, bu 35 sanırım. Öyle bir fiyata aldım. Ve size bunlarla alakalı bir detay anlatmak istiyorum. Ben bunları Yves Rocher'e almaya gittiğimde evde şampuanım kalmadığı için dışarı çıkmak zorunda kaldım. Bu da Türkiye'de koronavirüs vakasının görüldüğünün ertesi günüydü. Ve benim bu bahar alerjisi tarzı bir alerjim var. Ne denir? Spring alerji diye bir muhabbet var ya. Bende de o var. Çok fazla güneşte durduğumda ve yürüyordum. Toplu taşıma kullanmamaya çalışıyorum. Çok fazla güneş altında kaldığımdan dolayı hapşurmaya ve burnum akmaya başlıyor. Bu Yves Rocher'e girdim ben. Kadın zaten bir böyle benden 3 adım 5 adım uzakta durmaya çalıştı. Tam kasada ödeme yaparken hapşırdım. Böyle bir bana baktı. Grip misiniz dedi. Hani korona değilim merak etmeyin falan dedim. Sonra bir doktora görünün isterseniz falan yaptı bana. Ben <laughs> falan yaptım ama o kadar sinirlendim ki kadına. Parfümü çok kötü kokuyordu kadının. Benim şekerli parfümlere karşı da bir alerjim var. O da beni etkiledi. İçeride o yüzden hapşurdum. Ama diyemedim ki kötü kokuyorsun, senin yüzünden hapşurdum. O kadına çok sinirliyim. 2-3 gün içimde kin besledim o kadına. Hatta böyle Yves Rocher çalışanları hakkında gıybet sanatı videosu falan <laughs> çekeceğim. Aşırı sinirlendim o kadına gerçekten. Bir de o mağazaya gitmeyeceğim. Böyle bir karar aldım kendimce. Gereksiz detaylar bu kadardı.
Öyle yani aman. Ve izole günlerde daha başka neler yapabiliriz? Tabii ki film izleyebiliriz. Benim dün gece uykum gelmedi ve dedim ki bir film izleyeyim. Ve Before Sunrise'ı izledim. Gerçekten tamamen diyaloglara dayalı bir film olmasına rağmen ekstra güzel bir filmdi. 10 puan üzerinden 8 puan verdim bu filme ben. Hem aynı zamanda size küçük bir Viyana turu da yaptırıyordu. Hatta o kadar beğendim ki Instagram story'imde paylaşıp herkese önerdim bu filmi. İzleyecek bir film arıyorsanız o filmi kesinlikle izlemenizi öneririm. Ve ben çoğunlukla festival filmi izliyorum. Bu yüzden sizlere birkaç tane de festival filmi önereyim. Son zamanlarda en çok bahsedilen filmlerden birisi zaten Parazit. Ben Oscar kazanmadan çok çok önce izlemiştim filmi. Oscar kazandıktan sonra bir kere daha izledim ve dedim ki kesinlikle almayı hak eden bir film. Parazit'i izleyebilirsiniz. İnternete kesinlikle düşmüştür. Midsommar izleyebilirsiniz. Bunun bir inceleme videosu da vardı kanalımda. Daha sonra Climax'i de izleyebilirsiniz. Bu da harika bir filmdi. Ama Midsommar ve Climax herkesin kaldırabileceği bir film değil. Bu yüzden onları izlemek istiyorsanız yorumlara okuyun ve daha dikkatli olun izlerken. Çünkü psikolojik gerilim ağırlıklı filmler ve izlemek biraz zor, izleyiciyi biraz yoran filmler. Bunlar da böyle. Ve sizlere önerebileceğim bir diğer şey, hatta önerebileceğim en güzel şeylerden birisi dans etmek. Ne yaparsanız yapın, temizlik yaparken, yemek yerken, televizyon izlerken arka planda hep bir müzik olsun ve sizi gaza getirsin. Bol bol dans edin. Nasıl mı? İşte tam olarak böyle. <laughs> Dünyanın en, en, en kafa dağıtıcı etkinliği olabilir gerçekten. Dans edin ya evde bol bol. Bağıra bağıra, çığlık ata ata, zıplaya zıplaya dans edin. Bunlar da benim ders çalışmamak için bulduğum bahanelerdi. Hadi biraz da ders çalışalım, tamam mı? Hiç ders çalışmak istemiyorum ama zorundayım. Şu an ders çalışmak zorundayım ve ders çalışacağım. Ders çalışacağım, ders çalışacağım. Okey.
Dostlarım bu arada geceleri çok fazla video çekmiyorum. Çünkü gecelerimin tümü ailemle birlikte çay içip Survivor izleyerek geçiyor. Survivor izlemek büyük bir terapi. Bunları yapıyorum. Ahali günaydın günaydın, kalkın artık sabah oldu. Sabah oldu dediğime bakmayın, şu an saat 1. Yine ben gece 1'de film izlemeye başladım. Bu Before Sunrise izleyip önermiştim ya size. Onun ikinci filmi olan Before Sunset'i de izledim. Yine mükemmeldi. 7 puan verildi ona da. Şimdi bugün planlarım şu şekilde. Dedim ki artık kös kös oturmak, yatmak yok. Bir kendimi yorayım diyorum. Bir yorulalım artık çünkü ben evde böyle yat, yat, bir aksiyon, bir renk arıyorum artık. <laughs> Bir renk arıyorum artık. O yüzden bugün yorulacağız. Tamam mı? Yoruyoruz kendimizi. Hadi bakalım. Çocuklar yemek hazır. Dostlarım şimdi de sıra geldi. Size sabahtan beri DIY, DIY, DIY diye bahsettiğim evde kendim yapacağım bir ürün. Biliyorsunuz ben önceki videolarımdan birinde sizlerle birlikte Ikea'dan gelen çerçeveleri açmıştım ve onlar kırık gelmişti. Biz kırık gelen çerçevelerin kırık yerlerini güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırdık. Sonra üzerinden beyaz bir boyayla tabii ki tüm çerçeveyi tekrar boyayacağız. Ama benim asıl fikrim içine poster yapmak üzerine olacak. Benim çerçevelerim 50'ye 70 cm boyutunda ve bir gün H&M'de gezerken böyle bir hediye kağıdı gördüm. Bayağı da uzun, 5 metre boyutunda ve ben bunu 15 liraya aldım. Şimdi bundan 50'ye 70 cm boyutunda cetvelimle ölçüp posterler oluşturacağım kendim. Bence dahiyane bir fikir. Ben yaptım diye söylemiyorum asla. Muazzam fikir. Başka kimsenin aklına gelmez böyle şeyler.
Dostlarım, uzun uğraşlar sonucunda bitirdim. Çünkü ben böyle şeylerde aşırı beceriksiz, aşırı yeteneksiz biriyim. Ama ona rağmen güzel bir şey ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle hoş bir görüntü ortaya çıktı. Tabii ki bu burada kalmayacak. Farklı bir yerlere koyacağız. Şurayı da boyayacağız. Başarılı. Asıl olay şu şeyin aşırı ucuza mal olması. Şuna bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Kendimle gurur duyduğum bir an. Dostlarım, şimdi de hava almak için kafamı camdan dışarı çıkardım. Bu da yapabileceğiniz bir şey. Hava almak için kafanızı pencereden dışarı çıkarın. Güzel aktivite. Havada buz gibi bu arada, üşüdüm. Dostlarım, bir de size bu noktada bir şey sormak. Dostlarım, bir de size bu noktada bir şey sormak istiyorum. Tabii evde kalınca ve çok fazla bir şey yapmayınca böyle Instagram'a sardım, PicsArt'a sardım biraz. Ve dövme yaptırmak istediğime karar verdim. Böyle Van Gogh'lu bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer böyle güzel dövme fikirleri bulursanız bana Instagram'dan atar mısınız? Ya da mesela İzmir'de, İstanbul'da yaşıyorsanız ya da orada dövme yaptırdıysanız güzel dövme yaptıran yerler varsa yorumlara bırakır mısınız? Ya da bu dövme hakkında sizlerle biraz <laughs> konuşabilir miyiz? Çünkü öğrenmek istediğim çok fazla bilgi var. Hem dövme yaptırma esnasında, öncesinde, sonrasında bir sürü sorular sormak istiyorum sizlere. Konuşalım yani bol bol, olur mu? Umarım bu kısmına kadar videoyu ilerletmediniz ya da kapatmadınız. Buraya kadar geldiniz umarım. Geldiniz değil mi? Gelin. Dostlarım, ben videoyu artık burada bitirmeye karar verdim. Çünkü eskiden uzun video çekmek bana zor gelirdi. Şimdi kısa videolar çekemiyorum. Şu anda yaklaşık 1500 dakikalık video kaydetmişim. Bakalım editlerken kaç dakika olacak. Şimdi de artık uyumaya gideceğim biraz. İzole günlerde yapabileceğimiz en güzel şeylerden birisi de kesinlikle uyumak. Umarım bu videom çok hoşunuza gitmiştir, çok beğenmişsinizdir. Benimle evde çok güzel vakitler geçirmişsinizdir. Ve size biraz da olsun neler yapabileceğinizle alakalı fikirler vermişimdir. Son olarak da ellerinizi 20 saniye boyunca hunharca yıkamayı, antibakteriyel jellerle ve dezenfektanlarla duşlar, banyolar yapmayı ve dışarı çıkmamayı unutmayın. Kendinizi ve çevrenizdeki insanları güvende tutmak istiyorsanız lütfen siz de bilinçli bir insan olarak evde kalın, dışarı çıkmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni sevdiyseniz de, beni desteklemek isterseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepimiz güvende kalalım. Kendinize dikkat edin. Kendinize çok iyi davranın. Görüşürüz.